Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SF9'ın Summer Breeze şarkısını izliyoruz. Kendileri FNC grubunda. Biraz baktım FNC'de kim var kim yok diye. Zamanında PT Island ve CNBLUE diye bir grup vardı. Bilen biliyordur belki. O grupları ben bayağı takip ediyordum. Hatta dizileri falan vardı. To The Beautiful'da beraber falan oynadıkları dizileri vardı. Ana vokalleri. Onları bayağı falan takip ettim. Bugün de bu şarkıyı izleyecektim. Baktım ki hani aynı şirketten çıkma ve bu grup kendi şirketi içerisinde ilk defa dans eden grup. Yani dans eden erkek grubu. Normalde diğer şekilde hani ve biraz daha rock tarzımsı gidiyorlardı. Şimdi şey dönmüşler direkt, hani dans eden erkeklere falan dönmüşler. Farmoni diye bir grup çıkardı geçen senede ya da 2 sene önce, tam hatırlamıyorum. Belki bu sene de olabilir. Yani bu şekilde ilerliyorlar. Bakalım nasıl olmuş. Şarkısı normal SF9 bayağı iyi gidiyormuş. Yani normal bir şekilde gidiyormuş daha doğrusu. Bu sene hem bayağı bir ödül almış, bir de şarkıları da biraz fazla izlenmiş bu sene. Yani toplamından daha fazla izlenmiş. Geçen seneki şarkısı mesela 40 milyon izlenmiş. Bu seneki şarkısı 40, yani 45 milyon izlenmiş. Yani ne kadar fark var. Sene oynuyor yani. Bakalım şarkısı nasıl olmuş, bir de oradan görelim, izleyelim. Kapağı beni tutmuştu, bayağı iyi duruyordu yani. Uuu, eski bir hava var. Reklam mı? Niye reklam? Aston Martin değil mi oğlum? Aston Martin reklamını nasıl alırız? Oha. Çocuklar bayağı iyi ya. Oha, hiç böyle bir şey beklemedim burada. Fly high. Bayağı iyi diyoruz. Şarkının havasını beğendim ya böyle. Günümüz K-pop şarkıları gibi şey gibi durmuyor yani, hani böyle tatlımsı böyle eğlenimsi falan durmuyor. Bunlar biraz daha böyle cool ve sert girmişler yani. Havalarını çok beğendim bu arada grubun. Plan efekti de bayağı olmuş. Çocuk visual'ları falan, bu çocuk kesin visual'larıdır bu arada. %100 eminim yani. Bayağı iyi. Seventeen Home Run'daki arka görüntü de böyleydi. Bilen varsa biliyordur zaten. <laughs> O çocuk da iyi ya. Çocukların görselleri bayağı iyi ya. Ama şarkının klibiyle sanki çok fazla uğraşılmamış gibi geldi bana bu arada. Geçişlerden falan biraz o şekilde anladım. Ya da editleyen kişiler falan çok editleyememiş sanki. Veysel ayrıldı. Bunun hepsi yakıyor birazdan. Mevzu görülecek galiba. Güzel ya. Arkadan biraz ototünle bastırılmış ama yine iyi duruyor.
Buraların çoğuna kırmızı saç çok yakışıyor ya. Yakışanlara çok yakışıyor. <laughs> Aga ne oluyoruz ya? Bir şey anlatmaya çalışıyor ama niye anlatmaya çalışıyor tam anlamadım. İhaneti falan mı ne yani? Muhabbet ne acaba? Hikayesi bilen varsa yazabilir. Oo reis geldi. <laughs> Reis adamlara direkt sıksaydın yani ışığa sıkıyor ki. İlk önce birini sıkardın, kaçarken ışığa sıkıp kurtulurdun yani, bir şey yapardın. Ama para harcanmış biraz sanki bu taraflara. Özellikle bu sahneye. Şu yılan ikonu bayağı iyi olmuş ya. Acaba grubun ikonu falan mı acaba? Bunda bir liderlik havası çizdim ya ben direkt. Ha, aynen öyle. Biraz sert hava var dedim ya. Direkt yumuşadı hava, fark ettiyseniz. Maviler falan gelmiş. Dans şey, helikopter pisti herhalde orası, aynen. Nereye sıkıyorlar bunlar ya? Düşman falan mı edindiler? Ne oldu? <laughs> Orası da bayağı iyi. <laughs> Çocuk iyi dans ediyormuş. Hadi gidiyoruz bakalım, iyisiniz. Tam hikayeyi anlamadım ama bilen varsa yazar zaten ya. Video güzeldi ya. Şarkı da güzeldi bence. Hani dinlenir. Arada açıp dinlenir yani. SF9. Bakalım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz bir şarkı varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Oradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.